Kadir, direksiyona sıkı sıkıya tutunmuş, gözlerini yoldan ayırmamaya çalışıyordu. Uzun süredir araba kullanıyordu ve yorgunluk artık göz kapaklarını ağırlaştırmaya başlamıştı. Saatine baktı. 02:47. Yol uzayıp giden zifiri bir boşluk gibiydi. Arabasının farları önündeki yolu aydınlatıyor ama kenarlardaki karanlık her şeyi yutuyormuş gibi görünüyordu. Gözleri geceyle çevrili bu yalnızlıktan sıkılmış, dikkatini dağıtacak bir şey arıyordu. Ama yoktu. Radyo cızırtılıydı. Telefonunun ekranında ise sinyal yok yazıyordu. Her şey çok sessizdi. Hatta fazla sessizdi. Sanki dünya bu yolun dışındaki her şeyi kapatmıştı. Kadir, içindeki huzursuzluğu bastırmaya çalışarak camı hafifçe araladı. İçeri giren soğuk hava tenine çarpınca tüyleri diken diken oldu. "Hadi Kadir, az kaldı," diye kendi kendine mırıldandı. Ama gerçekten az mı kalmıştı? Ne kadar süredir bu yolda ilerlediğini tam olarak bilmiyordu. Yol tanıdıktı ama bir şeyler garip hissediliyordu. Saatine bir kez daha baktı. Saat 2:47. Gözleri irkildi. Bir an önce de saate baktığını hatırlıyordu. O zaman da 02:47 idi. Beyninde bir alarm çaldı. Nasıl olurdu? Acaba yorgunluktan dolayı saate yanlış mı bakıyordu? Telefonunun ekranını açtı ama orada da 02:47 yazıyordu. Kalbi hızlandı. Derin bir nefes aldı. Mantıklı bir açıklaması olmalıydı. Bu yolculuk onu sandığından daha fazla etkiliyordu. Hepsi buydu. Ama içindeki huzursuzluk geçmemişti. Ve işte o an onu gördü. Faralarının aydınlattığı alanın ucunda, yol kenarında bir kadın duruyordu. Kadir ilk başta bir hayal gördüğünü sandı. Gözlerini kırpıştırdı. Başını salladı. Ama hayır. Oradaydı. Kadın zifiri gecenin ortasında sessizce bekliyordu. Bu saatte, bu ıssız yolda bir kadın tek başına. İçinde bir ürperti hissetti. Kadının kıyafetleri havaya göre fazla inceydi. Üzerinde uzun, koyu renkli bir pardösü vardı. Saçları rüzgarda hafifçe dalgalanıyordu. Ama yüzü tamamen gölgede kalmıştı. Ancak Kadir'in tüylerini diken diken eden şey onun hareketsizliğiydi. Kadın ne bir işaret yapıyor ne de yardım istiyordu. Sadece duruyordu. Kadir içgüdüsel olarak ayağını frene götürdü. Ama bir an düşündü. Durmalı mıydı? Bir yanda mantığı bağırıyordu. Durma, bas gaza ve devam et. Ama diğer yanda vicdanı, Ya gerçekten yardıma ihtiyacı varsa? İşte tam o an. Kadın yavaşça başını kaldırdı ve Kadir'in nefesi kesildi. Kadının gözleri normal değildi. O an arabayı durdurmayı aklından tamamen sildi. Gaz pedalına basacaktı. Ama kadın gözlerini doğrudan ona dikti. Bunlar göz değil, derin, karanlık çukurlar gibiydi. Işık yansıtmıyorlardı. Sonsuz bir boşluk gibi. Kadir'in vücudu bir an kilitlendi. Beyninde bir alarm çalıyordu. Kaç! Devam et! Sakın durma! Ama ayakları hareketsizdi ve kadın bir adım attı. Kadın hiç ses çıkarmadan arabanın kapısını açıp içeri süzüldü. Kadir'in tüyleri diken diken oldu. Kadın ağır hareketlerle kemerini taktı. Hala konuşmuyordu. İçerideki sıcaklık bir anda düştü. Kadir klimayı kontrol etti. Kapalıydı. Nefes aldığında ağzından buhar çıktığını fark etti. Kadın kucağında eski model bir telefon tutuyordu. Ama ekranında hiçbir şey görünmüyordu. Kadir boğazını temizledi ve sesi titreyerek sordu. Nereye gitmek istiyorsunuz? Kadın hafifçe başını kaldırdı ve o an gülümsedi. Ama bu sıcak bir gülümseme değildi. Bu boş bir ifadeydi ve kadın fısıltı gibi bir sesle cevap verdi. İleriye. Kadir'in tüyleri diken diken oldu. İleriye. Kadın başını hafifçe eğdi. Evet, gidebildiğimiz kadar ileriye. Kadir motoru çalıştırdı ve arabayı tekrar harekete geçirdi. Ama içindeki huzursuzluk gittikçe büyüyordu. Kadın hiç kıpırdamıyordu. Sadece önüne bakıyordu. Kadir içini kemiren sessizliği bozmak için sordu. Siz bu saatte burada ne yapıyordunuz? Kadın yavaşça başını çevirdi. Kadir gözlerini yoldan ayırmamaya çalıştı. Ama kadının yüzünü görmek için bir an göz ucuyla baktı ve kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Kadının yüzü tam olarak net değildi. Bir an gözleri yerinde değil gibi göründü. Sanki hareket ediyorlardı. Ama bir an sonra her şey normale döndü. Kadın dudaklarını kıpırdatmadan konuştu. Bazen insanlar kaybolur. Kadir'in tüyleri diken diken oldu. Kadın aniden ekledi. Ve bazen onları bulanlar da kaybolur. Kadir'in kalbi hızlandı. Ne demek istiyordu? Kadın başını önüne eğdi ve sessizliğe gömüldü. Ama Kadir içgüdüsel olarak biliyordu. Bu gece artık asla eskisi gibi olmayacaktı. Kadir arabanın direksiyonunu sıkıca kavrayarak hızla yola devam etti. Kadın başını önüne eğmiş, hareketsiz bir şekilde oturuyordu. Sadece etrafındaki hava bile değişmiş gibiydi. İçerisi boğucu bir şekilde soğuk, dışarıdaki gece ise ürkütücü bir karanlığa bürünmüştü.
Kadir, gözlerini yoldan ayırmamak için her saniye kendisini zorladı. Ama kadın o kadar sessizdi ki, arabanın içinde yükselen gerilim Kadir'i iyice huzursuz ediyordu. Kadının ne bir tepki verdiğini ne de bir kelime ettiğini fark etti. Hızla gözlerini ona çevirdi. Bu kadının tavırları, davranışları, gözleri bir insanınki gibi değildi. Gözleri, göz kapakları neredeyse tamamen kapalıydı ama göz bebekleri büyük ve derindi. Sanki bir kara deliği gibi. Kadir'in içini korku kapladı ama bunu hissettirmemek için derin bir nefes aldı ve hızını arttırdı. Bir şeyler tuhaf. Bir şeyler kesinlikle tuhaf diye düşündü içinden. Kadın bir anda başını kaldırıp ona baktı. Bu bakış Kadir'in tüm bedenini dondurdu. Gözleri artık gerçek bir göz gibi değil, derin, boş bir kuyuyu andırıyordu. Gözlerinin etrafındaki cilt korkunç bir şekilde solmuş ve neredeyse ölü bir renkteydi. Kadir bir an gözlerine baktığında sanki içine çekiliyormuş gibi bir hisse kapıldı. Kim bu kadın? Neden buradayım diye düşündü ama cevap yoktu. Kadın bir şeyler söyleyecek gibi olup sonra sustu. Kadir'in içindeki korku yavaşça artıyordu. Kadın sesini ilk kez duyurduğunda Kadir'i daha da tedirgin etti. Eğer biz kaybolursak, kadın başını hafifçe eğdi ve devam etti. Kaybolanlar geri dönemezler. Bir zamanlar buradaydım. Ama şimdi ben de kayboldum. Kadir'in içi titredi. Kaybolanlar geri dönemezler. Derken kadın ne demek istemişti? Burası bildiği bir yerdi. Ama kadın her şeyin dışında bir şeyler söylüyordu. Ve Kadir bunun farkındaydı. Kadın birden hareket etti. Yavaşça başını çevirdi ve bakışlarını tekrar Kadir'in gözlerine kilitledi. Birdenbire Kadir arabayı hızla sollamaya başladı. Ama yolu artık hatırlamıyordu. Bir yerden tanıdık gelmeyen ama sonradan aklında beliren karanlık bir köy vardı. Kadın hep aynı noktaya bakarak geri dönmemen gerekiyor dedi. Kadir'in vücudu titredi. Sesini bile zor çıkardı. Nereye? Kadın gözlerinde derin bir boşlukla cevap verdi. Burası seni seçti. Zamanın var mı, yok mu bileceksin. Bununla birlikte Kadir sanki bir göz kırpmasında hiç tanımadığı karanlık bir evin önünde durmuştu. Ve kadın bir an bile arkasını dönmeden tuhaf bir şekilde kapıdan içeriye girdi. Kadir hala şaşkın bir şekilde arabasını park etti. Kalbi gürültüyle atıyordu. Ne kadar zaman geçtiğini ya da neden hala o evin önünde olduğunu bilmiyordu. Ama bir şey vardı. Derinlerde. Bir his vardı. Bir şey, bir şeyler çok farklıydı.
Arabanın kapısını açtı. Havanın keskin soğukluğu Kadir'in kemiklerine işledi. Ayakları sanki hareket etmiyordu. Ama bir şekilde adım adım ilerledi. Kadın evin kapısını büyük bir sessizlikle açtı ve içeriye girdi. Kadir bir saniye bile düşünmeden kadının ardından yürüdü. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Evin içi karanlık ve terk edilmiş gibiydi. Burası ölülerin eviydi. Bir zamanlar yaşayanların. Kadın içeride bir odanın kapısını açtı ve odaya girdi. Kadir içeri girdiğinde karanlık odanın ortasında büyük bir eski masa vardı. Her şey çok tuhaf, karanlık ve eskiydi. Odanın havası bozulmuş gibi kokuyordu. Kadın bir an için arkasına dönüp Kadir'e baktı. Ama bu sefer gözleri çok farklıydı. Bunlar gözler değil, bir varlığın korkunç bakışlarıydı. Burada bir şeyler oluyor. Burada beni bulacaksınız, Kadir. Kadın çok yavaş ama derinden söyledi. Kadın yavaşça masanın üzerine oturdu. Sanki Kadir'in ruhu şimdiye kadar hiç hissetmediği bir şekilde sarılmıştı. O an Kadir kadının gözlerinin içine bakarken bir şeyin garip bir şekilde yavaşça kaybolduğunu fark etti. Bir şey var. Bir şey geri geliyor. Kadın sesini yükseltti. Kadir içini çekti ve odanın etrafına bakındı. Artık gerçekten korkuyordu. Ne zaman geri dönmeye karar verdiğini hatırlayamıyordu. Ama bir şey vardı ve Kadir artık korkuyordu. Kadın sadece gülümsedi. Kadir yavaşça geri adım atarak evin kapısına yöneldi. Kadın arkasından sessizce bakıyordu ama Kadir sanki o gülümsemenin ardında bir şey daha olduğunu hissediyordu. Ve evin kapısını kapatırken bir daha asla eski hayatına dönmeyeceğini fark etti. O geceyi bir kabus gibi hatırlayacak ve kadının gerçek yüzü bir daha asla unutulmayacaktı. Kadir evin kapısını son bir kez çarpıp hızla dışarıya adım attığında başını çevirip içeriği bir kez daha kontrol etti. Kadın hala içeride miydi? Yoksa sadece bir hayal miydi? Bir şeyler karışıktı ve ne kadar inkar etmeye çalışsa da içindeki korkuyu bastıramıyordu. Yavaşça arabasına doğru yürüdü. Elleri titriyordu. Geri dönüp bir kez daha arkasına baktı. Evin pencerelerinde yalnızca derin karanlık vardı ama içeride bir şey olduğunu hissediyordu.
Bir varlık onu izliyordu. Kadir, arabasına binip motoru çalıştırırken ne yapması gerektiğine karar veremedi. Kadının ona söyledikleri aklında yankı yapıyordu. Kaybolanlar geri dönemezler. Kadın o kadar korkutucu bir şekilde söylemişti ki sanki o sözü gerçekten anlamıştı. O an Kadir her şeyin bir şifre gibi olduğunu düşündü. Bu sadece bir başlangıçtı. Bir anlam taşıyor ama neydi? Bunu anlamaya çalıştıkça korkusu katlanıyordu. Araba yavaşça hareket etmeye başladığında Kadir geriye doğru gittiğini fark etti. Yavaşça o eski, terk edilmiş köye geri dönüyordu. O anda neredeyse içinde bir şeyin kırıldığını hissetti. Neden geri dönüyordu? Dönmemeliydi. Ama iş işten geçmişti. Ne kadar istemese de arabayı o karanlık yolda sürdü. Her şeyin normal olduğunu düşünmeye çalıştı. Ama bu düşünceler bir şekilde kafasında dağılmaya başladı. İçinde bir boşluk vardı. Belki de geri dönmeli miydi? Yavaşça ilerlerken birden bir ışık huzmesi yolun ortasında belirdi. Kadir gözlerini hemen yoldan ayırıp dikkatle bakmaya çalıştı. Işık önce çok ufak, sonra giderek büyüyordu. Tuhaf bir şekilde ışığın her geçişiyle arabanın içindeki soğuk daha da artıyordu. Bir anda ışık hızla yanıp söndü ve kayboldu. Kadir, gözleri büyümüş bir şekilde gözlüğünü hızla çıkarıp gözlerini ovuşturdu. Bir şey vardı. Işığın ardından sadece karanlık kaldı. Ama bu kez o karanlık sanki onunla bir şey paylaşmaya gelmişti. Yavaşça fren yaptı ve arabayı kenara çekti. Kadir'in kalbi hızla çarpmaya başlamıştı. Ne yapıyordu? Arabasını bırakıp yürümek için bir adım attı. Ama bir anda kulaklarında korkunç bir ses yankılandı. Kadının sesiydi. Geri dönmek senin için çok geç olacak. Zamanla kaybolacaksın. Kadir neye uğradığını bilemedi. Araba durdu, o karanlık köyün en derin kısmına kadar gittiğini fark etti. Ama bu köy gerçekte orada olmayan bir köydü. Yavaşça ilerlerken çevresindeki sessizlik iyice ürkütücü hale gelmeye başladı. Kadir her adımında sanki bir şeyin onu izlediğini hissediyordu. Bir varlık bu karanlıkta onu bekliyordu. Birden bir rüzgar esti. Her şeyin korkutucu bir şekilde hareket ettiğini fark etti. Bir anlık bir titreme, bir başka korku dalgası. Kadir karanlık sokakta ilerlerken başında bir acı hissetti. Araba bir anda dondurulmuş gibiydi. Bu hiç olmamıştı. Bir yere saplanmış gibiydi ve o an derin bir ses yankılandı. Araba dışarıdan ışıklar altında mavi bir ışıkla parlıyordu. Kadir'in kafası karıştı. Her şey birbirine karışıyordu. Hızla önündeki her şeyi gözden geçirdi ve bir anda gözleriyle fark ettiği bir figür karşısındaydı.
Bir hayalet gibiydi ama insan gibi görünüyordu. Kadın bu sefer oldukça farklıydı. Gözleri tamamen beyazdı ve etrafında bir aura vardı. Gözleri normal bir insanın gözlerinden çok daha derindi. Bakışları soğuktu. Kadın yavaşça bir adım attı ve Kadir'e doğru yürüdü. Kadir bir adım geriye atarak, ürpererek bakakaldı. Kadın, Kadir'in üzerine doğru ilerlerken her adımda ortamın sıcaklığı düşüyor, korku tüm vücudunu sarıyordu. Kadın Kadir'e yaklaşırken sessizce fısıldadı. Beni görmek istemedin ama ben seni seçtim. Kadir ne kadar kaçmak istese de bir şekilde olduğu yerde duruyordu. Kadın bir adım daha atınca Kadir sanki bir anlık bir boşlukta gerçeklikten uzaklaştığını hissetti. Gözleri kararmaya başladı. Her şey birden kayboldu. Kadir bir adım geriye atarak ürpererek bakakaldı. Kadın Kadir'in üzerine doğru ilerlerken her adımda ortamın sıcaklığı düşüyor, korku tüm vücudunu sarıyordu. Kadın Kadir'e yaklaşırken sessizce fısıldadı. Beni görmek istemedin ama ben seni seçtim. Kadir ne kadar kaçmak istese de bir şekilde olduğu yerde duruyordu. Kadın bir adım daha atınca Kadir sanki bir anlık bir boşlukta gerçeklikten uzaklaştığını hissetti. Gözleri kararmaya başladı. Her şey birden kayboldu. Kendisini daha önce hiç hissetmediği bir noktada, bir uçurumun kenarında buldu. Kadir derin bir nefes aldı ve kadının gözlerine tekrar baktığında artık orada hiçbir insan yoktu. Bir varlık, bir şey ona yaklaşıyordu. Kadının gerçekten kim olduğu ve neden buradaydı? Kadir'in kaybolması sadece zaman meselesiydi. Kadir son bir kez derin bir nefes alıp gözlerini hızla sımsıkı kapadı. Ama gözlerini açtığında bulunduğu yer tamamen farklıydı. Geri dönmek asla mümkün olmayacaktı. Kadir gözlerini açtığında kendini bambaşka bir dünyada buldu. İlk başta ne olduğunu anlamadı. Gözleri bulanık, zihni karışıktı. Etrafındaki her şey garipti, yabancıydı. Gökyüzü turuncu tonlarında parlıyor. Ağaçlar ise baş aşağı bükülmüş gibi duruyordu. Her şeyin gerçek olmadığı hissi içini kemiriyordu. Bu bir kabus muydu? Yoksa bir başka boyut mu? Kadir, nehrin kenarında korku içinde ayağa kalktı. Fakat her şeyde bir tuhaflık vardı. Gökyüzü vahşi bir renk paletiyle parlıyordu. Hava çok kalındı. Bir şeylerin üzerini kapatmasına izin veriyordu. Ama ne olduğu belli değildi. Ne kadar kafa yorsa da açıklayamayacağı bir şey vardı.
Duyduğu sessizlik içini donduruyor, o kadar yoğun hissediyordu ki derinlere inmesine engel oluyordu. Kadın bir anda ortaya çıkmadı. Ama içindeki korku bir anda yoğunlaştı. Ne kadar istemese de gözlerini her an karanlıkta sabırlı bir şekilde bekleyen bir varlık hissetti. Her yanından bir şeylerin yükseldiğini hissediyordu. Bir çığlık atmalıydı ama sesi yoktu. Hışırtılar duymaya başlamıştı. Etrafına bakındı ama karanlık o kadar yoğundu ki bir adım bile atmaya cesaret edemedi. Bir şey onu izliyordu. Kadir, vücudundaki kasları, zihnindeki korkuyu hissederek hızla bakışlarını sağa sola kaydırmaya başladı. İçindeki korku giderek daha da büyüyordu. Yavaşça yaklaşan bir varlık vardı. Görünmüyordu ama varlığını hissedebiliyordu. Bir şey ona doğru geliyordu. Artık ne olursa olsun arkasına bakmaya karar verdi. Fakat hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Gözleri kadın gibi yarı saydam bir varlıkla buluştu. Kadının yüzü bulanık bir şekilde vardı. Bir gölge gibi titriyordu. Bir anda arkasındaki sesler daha da yoğunlaştı. O varlık ona sadece sessizce yaklaşıyordu. Kadının sesi kulaklarında yankılandı. "Beni unutma. Her şeyin değişeceği zamanı unutma," dedi. Kadir titreyerek gözlerini kapattı. Bir şeylerin değişmesi, bir şeylerin sona ermesi gerektiğini hissetti. Ne zaman çıkacağını bilmiyordu. Ama bir şey biliyordu ki, gerçeklik kavramı her geçen dakika yavaşça kayboluyordu. Kadir'in sırtındaki terler bir anda daha yoğun bir şekilde aktı. Korku o kadar baskındı ki, bir zamanlar hissettiği o güven duygusu kayboldu. Zihninde bir hayalet gibi kadın kalmıştı. O kadın artık bir hatıra, bir iz gibi Kadir'in içindeki her şeyin ortasında duruyordu. Her adımda daha derinlere inen karanlık birdenbire Kadir'in etrafını sarıyordu. Her geçen saniye gerçeklikten uzaklaşıyor, bir rüya gibi son buluyordu. Bir anda sessizlik çöküp her şey kararmıştı. Sadece bir ses yankılandı. "Kaybolacaksın." Kadir gözlerini son bir kez açıp kapadığında bir başka dünyada buldu kendini. Hiçbir şeyin gerçekte olup olmadığını anlamıyordu. Kendini boşlukta hissediyordu. Etrafında hiçbir ışık, hiçbir renk yoktu. Yalnızca soğuk bir karanlık, bir boşluk, bir suskunluk. Kadir, tüm bu olanları nasıl açıklayacağını bilmeden başını iki yana salladı. Her şey silinmişti. Her şey kaybolmuştu. Kadir ne yapacağını bilmeden bir adım atmaya çalıştı ama bacakları kilitlenmişti. O anda gerçekten kaybolduğunu fark etti. O nehrin kenarında başlayan bu yolculuk hiç gitmeyecekmiş gibi hissettiren bir lanete dönüştü.
Arkasında beliren o varlık onun her hareketini izliyordu. Kadir o karanlık gölgeler içinde bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu hissetti. Kadın, varlık, her şey birleşmişti. Her şey ona odaklanmıştı. Kadın artık bir figür değil, bir yansıma gibi içindeydi. Kadir'in hayatta kalma çabası, bir zamanlar sahip olduğu duygular, her şey bu karanlık dünyada yavaşça yok oldu. Kadın artık bir düş değil, bir gerçekte şekil almıştı. Gözlerindeki korku bir kabus gibi yok oldu. Ne kadın ne de başka bir şey vardı. Sadece karanlık ve sessizlik kaldı. Ve bir gün herkes Kadir'i unutacak ve kimse onun kaybolduğunu fark etmeyecek. Zihnindeki son düşünce ise şu oldu. Her şey kaybolmuştu ve geriye dönüş yoktu. Bir şey onun yavaşça bu dünyadan silinmesini izliyordu. Nehrin kenarında kadının gölgeleri bir kez daha kayboldu. Kadir her şeyin içinde kaybolmuştu. Hikaye burada sona eriyor. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.
Kayıp noktada bugünkü konumuz evren hakkında bilinmeyen veya henüz tam olarak açıklanamamış 10 ilginç bilgiyi sizlere açıklıyoruz. 1. Karanlık madde ve karanlık enerji. Evrenin yaklaşık %27'sini karanlık madde, %68'ini ise karanlık enerji oluşturuyor. Yani bizim gözlemleyebildiğimiz madde, yıldızlar, gezegenler, gaz bulutları, BVB, evrenin sadece %5'ini temsil ediyor. Karanlık madde, galaksilerin bir arada durmasını sağlayan görünmez bir kütle çekim kaynağı gibi davranırken, karanlık enerji ise evrenin genişlemesini hızlandırıyor. Ancak bu iki bileşenin doğası hala tam olarak anlaşılamamıştır. Karanlık madde parçacıkları henüz doğrudan tespit edilemedi ve karanlık enerjinin kaynağı bilinmiyor. 2. Evrenin genişleme hızındaki tutarsızlık. Hubble gerilimi. Evrenin genişleme hızını ölçmek için iki ana yöntem kullanılır. Birincisi, yakın galaksilerdeki süpernovaların parlaklığına dayanır. İkincisi ise kozmik mikrodalga arka plan ışıması analizine dayanır.
Ancak bu iki yöntem farklı sonuçlar veriyor. Bu tutarsızlık Hubble gerilimi olarak adlandırılır ve evrenin genişleme hızı hakkında yeni fiziksel teorilere ihtiyaç olduğunu gösteriyor. 3. Büyük patlamadan önce ne vardı? Büyük patlama, Big Bang teorisi, evrenin yaklaşık 13,8 milyar yıl önce aşırı yoğun ve sıcak bir durumdan genişlemeye başladığını açıklar. Ancak büyük patlamadan önce ne olduğu veya neyin bu patlamayı tetiklediği hala bilinmiyor. Bazı teoriler döngüsel evren modellerini veya çoklu evren senaryolarını öne sürüyor ancak bunlar henüz kanıtlanmış değil. 4. Paralel evrenler, çoklu evren teorisi. Çoklu evren teorisi, bizim evrenimizin yanı sıra başka evrenlerin de var olabileceğini öne sürer. Bu evrenler farklı fiziksel yasalara sahip olabilir veya bizim evrenimizle benzer özellikler taşıyabilir. Ancak bu teorinin doğruluğunu kanıtlamak şu anda mümkün değil. Çünkü paralel evrenlerle etkileşim kurmak veya onları gözlemlemek imkansız görünüyor. 5. Zamanın doğası ve akış yönü. Zamanın neden tek yönlü aktığı, geçmişten geleceğe tam olarak anlaşılamamıştır. Termodinamiğin ikinci yasası, entropi, zamanın okuyla ilişkilendirilir ancak bu yasa zamanın temel doğasını açıklamaz. Kuantum mekaniği ve genel görelilik teorileri zamanın doğasını tam olarak açıklamakta yetersiz kalıyor. 6. Kara deliklerin içinde ne var? Kara delikler, kütle çekiminin o kadar güçlü olduğu bölgelerdir ki, ışık bile onlardan kaçamaz. Kara deliklerin içinde ne olduğu veya olay ufkunun ötesinde ne tür fiziksel süreçlerin gerçekleştiği hala bilinmiyor. Tekillik, singularity kavramı, fizik yasalarının çöktüğü bir noktayı işaret ediyor. Bazı teoriler, kara deliklerin başka evrenlere açılan kapılar olabileceğini öne sürüyor. 7. Antimaddenin yok oluşu. Büyük patlama sırasında madde ve antimadde eşit miktarda oluştuğu düşünülüyor. Ancak günümüzde evrende neredeyse hiç antimadde yok. Bu dengenin nasıl bozulduğu hala bir sır. CP ihlali gibi bazı kuantum süreçleri bu durumu açıklamaya çalışsa da tam bir cevap henüz bulunamadı. 8. Kozmik mikrodalga arka plan ışımasındaki anomaliler. Kozmik mikrodalga arka plan ışıması, CMB, evrenin erken dönemlerine dair ipuçları verir. Ancak CMB'de gözlemlenen bazı anomaliler, örneğin soğuk nokta, standart kozmoloji modelleriyle tam olarak açıklanamıyor. Bu anomaliler, evrenin yapısı veya genişlemesi hakkında yeni bilgiler verebilir. 9. Kütle çekim dalgalarının bilinmeyen kaynakları. Kütle çekim dalgaları, nötron yıldızı çarpışmaları veya kara delik birleşmeleri gibi olaylarla tespit ediliyor.
Ancak evrende bu dalgaların daha farklı ve bilinmeyen kaynakları da olabilir. Örneğin, karanlık maddenin veya evrenin erken dönemlerindeki kozmik olayların kütle çekim dalgaları üretmiş olabileceği düşünülüyor. 10. Evrenin sonu nasıl gelecek? Evrenin nasıl sona ereceği hala bir tartışma konusu. Büyük donma, Heat Death senaryosuna göre evren genişlemeye devam edecek ve tüm enerji eşit olarak dağılacak, yıldızlar sönecek ve evren soğuyacak. Büyük çöküş, Big Crunch senaryosunda ise evren kendi üzerine çökecek. Büyük yırtılma, Big Rip senaryosunda ise karanlık enerji evreni parçalayacak. Ancak hangi senaryonun gerçekleşeceği bilinmiyor. Bu bilgiler evrenin ne kadar büyüleyici ve gizemli olduğunu gösteriyor. Bilim insanları bu sorulara yanıt bulmak için çalışmalarını sürdürüyor ve her yeni keşif evren hakkındaki anlayışımızı derinleştiriyor.